Sevgili izleyiciler, çocuklar için bez maskede büyük tehlike çanları çalıyor. Bez maske mi, renkli kumaş maskeler mi, hangi maske kullanılmalı? Bunları konuşacağız. Değerli bir konuğumuz var. Kulak burun boğaz uzmanı doçent doktor Muhammed Fatih Evcimik. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar Bahar Hanım.
Teşekkür ederiz. E, salgının başından beri aslında maske nasıl kullanılmalı, nasıl takılmalı, kullanırken nelere dikkat etmeliyiz, bunların hepsini konuştuk. E, fakat son zamanlarda tabii ki e, farklı farklı maskeler de ortaya çıkmaya başladı. Renkliler var, desenliler var. Bunların kullanımı da e, oldukça önemli. Acaba tercih etmemiz mi gerekir? E, ve çocukları da konuşuyoruz tabii ki. Onları ne şekilde etkiler bu maskeler? E, neler söyleyeceksiniz?
Evet, maske kullanımı gerçekten hayatımızın bir parçası oldu. Özellikle virüsün yayılımını önlemek için e, bakanlığımız e, bu konuda ısrarcı. E, kapalı alanlarda, toplu taşımalarda sadece değil, aynı zamanda insanların birbirine yaklaştığı ortamların hemen hemen hepsinde maske kullanımı artık e, olmazsa olmazımız. E, maalesef son zamanlarda bir e, kumaş maskeler, boyalı kumaş maskelerde bir trend oluştu. Özellikle çocuklarda. Çocuklar tabii e, birbirlerinden çok çabuk etkilendiği için çizgi film kahramanlarının olduğu maskeler, e, desenli maskeler, e, boyalı maskeler, bunlar e, bayağı bir yaygın.
Ee, Sayın Hocam, sözünüzü bölüyorum. Bir yandan da yan tarafta görebiliyorlar izleyicilerimiz o maskeleri. Ee, tabii desenli olmaları, siz de az önce söylediğiniz çizgi film karakterlerinin olmaları biraz da çocukları tabii maske kullanımına özendirmek amacıyla aileler tarafından tercih ediliyor. Ama e, onların üzerindeki e, zannederim boya e, çok önemli, öyle değil mi? E, kesinlikle kullanmamaları mı gerekiyor, yoksa maske üreticilerinin bu boyaları kullanırken belli standartlara dikkat mi etmeleri gerekiyor?
E, şöyle söyleyeyim. E, bakanlığın önerdiği aslında bize cerrahi maske. Eğer çocuğumuza cerrahi maske taktırabiliyorsak en iyisi bu. E, fakat e, kumaş maske kullanacaksak, e, boyalı maske kullanacaksak mutlaka kullanılan boyanın belli standartlarda olması lazım. Bu boyalar sonuçta solunum yoluna direkt etki ettiği için e, akciğerlerimize, solunum yollarına çektiğimiz için e, bunun e, kanserojen etkisi, alerjik etkisi e, daha kötü problemlere yol açabilir. Biz çocuğu virüsten korumaya çalışırken başka problemlere yol açmış olabiliriz. Ondan dolayı e, mümkünse cerrahi maske tercih edelim ama eğer e, illa bu kullanılacaksa o zaman mutlaka belli standartlarda kullanılan boya, kimyasallar e, yıkandıktan sonra e, özelliğini kaybediyor mu, etmiyor mu? Bu partikülleri çocuk soluyor mu, solumuyor mu? O yönden araştırma yapıp ona göre maske almak en doğrusu.
Peki nelere neden olur? Hangi olumsuzluklar yaşanır?
Birincisi e, alerjik reaksiyonlar. Alerjik reaksiyonlar, biz maske takarken genelde ağız solunumu yapmaya başlıyoruz. Aslında doğru olan şey maskeyi taktıktan sonra da burun solunumuna devam etmek. Çünkü burnun bir filtre özelliği var. E, dikkat ederseniz ağız solunumu yaptığımız zaman e, uzun süre maske kullandığımız zaman boğazımızda bir yanma şikayeti oluyor. Genelde hastalarımızdan bu tarz şikayetler geliyor. Burun solunumu yaptığımızda bu şikayet minimuma iniyor. E, bu partiküller ister istemez eğer solunum yolumuza yapışıyor, akciğerlerimize gidiyorsa orada bir takım reaksiyonlara yol açabilir. Bunların en başında alerji. E, alerji haricinde kanserojen etkili bir boya varsa e, bu daha da büyük bir risk taşıyor. Onun için e, mümkünse sade, beyaz, renksiz maske kullanmak en doğrusu. Eğer illa bir e, desen, bir figür olacaksa bunların e, kabartmalı şekilde olan, boyasız olanların tercih edilmesi daha doğru. Ama boyadan mümkün olduğu kadar uzak durmak en iyisi. Hatta e, kumaş maskelerden mümkün olduğu kadar uzak duralım. Eğer cerrahi maskeye ulaşabiliyorsak, ki şu anda Türkiye'de ulaşabiliyoruz, hemen her yerde cerrahi maske edinebiliyoruz. Bunun filtre özelliği her zaman kumaş maskeden çok daha fazla.
Evet, peki çocuklar maskeyi ne şekilde takmalılar? Onu da size sormak isterim. Günde kaç saat taka, takmaları gerekiyor? Ya da işte e, nerelerde bulunurken, hangi ortamlarda bulunurken takmaları gerekiyor? Bunu da sormak isterim. Çünkü uzun süreli maske kullanımı da tabii ki e, cerrahi maskeyi tercih etsek bile bir takım olumsuzluklara neden oluyor. Özellikle ciğer gelişimi ve e, solunum yolunu düşünecek olursak.
Kesinlikle. E, tüm maskelerde genellikle bizim e, sınırlamamız üç saat. Yani üç saat sonra nemlenmeye bağlı maalesef e, maskenin e, üzerindeki damlacık, aerosolla geçen bu virüsün damlacıklarla yayıldığını düşünecek olursak nemli ortamda bulunması daha fazla probleme yol açacak. Onun için üç saatin üstünde maske kullanmamak en iyisi. Cerrahi maskeyi zaten üç saatte bir değiştirmeyi öneriyoruz. Fakat toplumda bazen bazı insanların böyle N doksan beş maske kullandığını görüyoruz nadir de olsa. Bu tarz maskeleri bakanlık daha çok sağlık çalışanları ve özellikle Covid'li, Covid'i pozitif olup yanında temasta bulunan insanların kullanmasını öneriyorlar. Covid'li hastanın bu arada N doksan beş kullanmaması lazım, onu söyleyeyim. Çünkü böyle bir yanlış da var. İşte daha iyi koruyor diye algılanıyor. Aslında N doksan beşin üzerindeki, burada göstereyim, mavi valve sistemi dışarıdan gelen havayı filtre ediyor fakat nefes...
Biraz daha ortalayabilir misiniz maskeyi hocam? Evet, şimdi daha iyi oldu.
Tabii ki. Evet. Şimdi bu N doksan beş maskenin şöyle bir özelliği var. Soluk aldığımızda filtre çalışıyor. Fakat soluğumuzu verdiğimizde verdiğimiz filtre, e, hava ile filtre çalışmıyor. Yani eğer hastaysak dışarıya mikrobu biz yayıyoruz. Onun için e, COVID pozitif olan e, ve Evde olsun, dışarıda olsun bu tarz hastaların mutlaka cerrahi maske kullanmasını öneriyoruz. Çünkü hem alırken hem verirken dışarıda e, virüsü bulaştırmaması lazım etrafa. E, bu tarz hastaları mutlaka cerrahi maskeyle korumaya çalışın. Ama yanında bulunan, temasta bulunan sağlık çalışanların N doksan beş kullanması gerekiyor. O ayrı bir konu.
Evet.
E, gelelim çocuklara. Çocuklarda e, mümkün olduğu kadar, mümkün olduğu kadar e, kısa süreli, yani e, kullanılan maskeler ve e, kullanıp atılan maskeler, tekrar yıkanmayı pek önermiyoruz. Çünkü e, bu maskelerin tekrar yıkanması veya e, kolonyadan geçirilmesi, tuzlu sudan geçirilmesi bunların özelliklerini kaybettiriyor. Teladan yapılan cerrahi maskelerin özelliklerini kaybettiriyor, filtre özelliğini kaybettiriyor. Onun için tek kullanımlık maskeyi kullanıp üç saati geçtikten sonra değiştirmelerini öneriyoruz.
Evet, aslında çok güzel özetlediniz hocam ama şunu da sormak isterim. İşte çocuklar bu maskeleri kullanıyorlar ya da işte bu uyarılar çok sıklıkla yapılmadığı için bugüne kadar belki de bu boyalı maskeler için konuşuyoruz. E, ailelerde özendirmek için kullandı. Çocukta böyle bir olumsuzluk yaşanıyorsa hangi belirtileri verir? Aileler hangi belirtileri göz önünde bulundurarak hekimlere başvurmaları gerekir?
Ee, öncelikle solunum sıkıntısı, nefes darlığı, astım benzeri nefes darlığı, solunum sıkıntısı varsa veya sürekli hapşurma atakları, burun kaşıntısı, alerjik rinitin e, su gibi burun akıntısı, bu, buna benzer sürekli çocuk burnuyla oynuyor, burnuyla e, e, öne arkaya doğru e, silme hareketleri yapıyorsa içerideki kaşıntının bir belirtisi olur bunlar. Veya peş peşe hapşurma atakları, bunlar alerjik reaksiyonların göstergesi. Eğer akciğerler etkilenmişse o zaman nefes darlığı, ıslık sesi şeklinde nefes alıp vermeler olur. Bu tür durumda mutlaka bir e, kulak burun boğaz veya göğüs hastalıkları, çocuk göğüs hastalıkları branşına başvurup e, alerjik bir reaksiyonun başlayıp başlamadığına bakmakta fayda var.
E, tedavisi kolay mıdır?
Alerjik reaksiyondan tedavisi kolaydır. E, ilaçlarla dramatik cevap alırız. Ama buradaki en önemli e, tedavi aslında alerjenden uzak durma. Yani eğer çocuğun bu tarz bir alerjik reaksiyonu varsa mutlaka o alerjeni ortamdan uzaklaştırmak lazım. Hele hele maskeden kaynaklıysa zaten solunum yolu direkt temasta olduğu için bu tarz maskelerden kesinlikle uzak durmak lazım.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Evcimik yayınımıza katıldığınız için. Önemli uyarılarda bizlerle paylaştınız. Bir kez daha teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.